Artık bahçeniz için sağlam bir planınız ve tasarımınız olduğuna göre sıra bunu gerçeğe dönüştürmek için gereken kaynakları ve malzemeleri toplamaya geldi. Bu videoda finansman, bağış ve aynı desteğin nasıl sağlanacağının yanı sıra alet, tohum ve inşaat malzemesi tedarikine ilişkin ipuçlarını ele alacağız. Kaynak toplamanın ilk adımlarından biri finansman sağlamaktır. Bir topluluk bahçesini finanse etmenin hibe ve bağışlardan kitle fonlaması ve üyelik aidatlarına kadar pek çok yolu vardır. Topluluk bahçeleri, kentsel tarım veya çevre projeleri için mevcut hibeleri araştırarak işe başlayın. Birçok yerel yönetim, kar amacı gütmeyen kuruluş ve vakıf, alet, tohum ve altyapı masraflarını karşılamaya yardımcı olabilecek hibeler sunmaktadır. Kitlesel fonlama, para toplamanın bir başka etkili yoludur. GoFundMe veya Kickstarter gibi platformlar finansal destek için topluluğunuza ve ötesine ulaşmanıza olanak tanır. Vizyonunuzu ve fonların nasıl kullanılacağını net bir şekilde açıkladığınızdan emin olun. Bağışlar ve aynı destekler maliyetlerinizi önemli ölçüde azaltabilir. Alet, tohum, bitki veya malzeme bağışı için yerel işletmelere, bahçe merkezlerine ve topluluk üyelerine ulaşın. Bağışlar karşılığında sponsorluk fırsatları sunmayı düşünün. Örneğin, yerel bir işletme bir bahçe yatağına veya bahçedeki bir topluluk etkinliğine sponsor olabilir. Gönüllü yardım istemeyi de unutmayın. İster yükseltilmiş yataklar inşa etmek, ister kompost sistemi kurmak ya da ekime yardımcı olmak olsun, pek çok kişi zamanını ve becerilerini bağışlamaya hazırdır. Alet ve malzeme tedariki söz konusu olduğunda yaratıcı ve sürdürülebilir düşünün. Halihazırda sahip olduğunuz veya ücretsiz olarak edinebileceğiniz malzemeleri ileri dönüştürmeyi veya yeniden kullanmayı düşünün. Örneğin eski ahşap paletler yükseltilmiş yataklara dönüştürülebilir ve yeniden kullanılan konteynerlerden yağmur varilleri yapılabilir. Diğer bahçıvanlarla tohum takası yapabileceğiniz tohum takaslarını veya topluluk tohum bankalarını araştırın. Bu, çok fazla para harcamadan çeşitli bitkiler elde etmek için harika bir yoldur. Aletler için topluluk bahçenizde üyelerin aletleri ödünç alabileceği ve paylaşabileceği bir alet kütüphanesi kurmayı düşünün. Bu, herkesin kendi aletini satın alma ihtiyacını azaltır ve kaynak paylaşımını teşvik eder. Kaynak toplamak, toplumu dahil etmek ve bahçeniz için destek oluşturmak için harika bir fırsattır. İnsanların ilgisini çekmek ve farkındalık yaratmak için bir kaynak kampanyası veya bağış toplama etkinliği düzenleyin. Haber bültenleri, sosyal medya ve yerel ilan panoları aracılığıyla toplumu ihtiyaçlarınız hakkında bilgilendirin. İnsanların bağış, gönüllülük veya haber yayma gibi yollarla katkıda bulunmalarını kolaylaştırın.
Kaynak ve malzeme toplamak, topluluk bahçenizi gerçeğe dönüştürmek için çok önemli bir adımdır. Finansman sağlayarak, bağış arayarak ve toplumu sürece dahil ederek bahçenizin iyi donanımlı ve gelişmeye hazır olmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda toprağı hazırlamaktan ilk tohumlarınızı ekmeye kadar bahçenizi inşa etme ve ekme sürecini inceleyeceğiz.